Olmazsa onu okuyalım. Bütün yaraların şifası ölümdür diye bir pasaj düştüm şiirin başlığına. Bana yaşamayı bağışla. Dışımızda it kıran zemheri bir soğukluk. İçimiz demir eriten volkanik bir patlama. Bize uykular haram, bize sevmeler günah. Boynumuza yardan kalma hatıra yağlı urgan ve göğsümüzde nişanedir mermi çekirdeği. Kalbimin çatlaklarında adın akıyor. Adın çetrefilli bir yol, adın sofrada kekre hüzün, adın suda bulanık umut. Adın içimdeki mağarada küflenmiş bir yaşam ve ömrüm sayrılıklar aynasında özlemler korusu. Ömrüm bir nehir yatağı, ömrüm mezarlıklarda mabet çiçeği. Ömrüm kafes kuşu, ömrüm dağ gölüdür. Ve umut, mesafeler atlası, göğüs kafesimde azadi kuşu, hüzün beynimde voltan atan müebbet esir, mabedin karanlık odası. Sen ömrümün, umudumun ve hüznümün mimarı, karanlığın koynunda soğuk rüzgarlar eser. Boztutan yokluğuna ezgiler çalar. Ve adın geçince aklım bulanır, beynime nal çalınır. Düşüncelerim rahvan, gerçeğim engebe, yüreğim yılkı, yüreğim yıkık şehirler kalabalığı. Ey sonsuz karışımlarıyla yüreğim bulantısı şehir, bana yaşamayı bağışla, bana geleceği bağışla diye bir şiirimiz vardı.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Teşekkür.